Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım muhteşem ikilimiz Türkiye'nin sevilen isimleri başarılı oyuncumuz Ebru Şahin ve ünlü basketbolcu Cedi Osman olacak. Birbirine yakışan çiftlerimizin mutlu görüntülerini bir arada karelerini bir araya toplayıp sizlere takdim ediyorum. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Benden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.